Fiyat bulunduğu konuma göre ucuz veya pahalıdır. Yani şu hisse 15 lira çok pahalı ama buraya göre ucuz. Çünkü neden? Sürekli aynı bölgede tepki alıyor. Şimdi 14.50'nin altında kaldığında ne olacak? Fiyat tekrar pahalı duruma geçecek ve bir anda satış gelecek. Ne zamana kadar? 13'lere kadar. 13'lerin altında kaldığında ne olacak? Gene bir anda pahalı olacak. Önce ucuz olacak üstünde kaldığı sürece. Altında kaldığı zaman uzamaya başladığında da eyvah bu hisse çok pahalı olacak. Ona göre hamlelerimizi planlarız ve fiyatı izleriz arkadaşlar. Ezbere iş yapamayız. Fiyatı izleyip görmemiz lazım.